Şu çocukları görüyor musunuz?
Görüyorum patron.
Hangisinin ecelini belirleyelim? Bence şunun eceli gelmiş gibi.
Allah'ın dediği oldu. Patron doğru söylüyorsun.
Hadi şu çocuğun hesabını keselim. Şşt, sen!
Ha, ben mi?
Amel defterini kapatmaya geliyoruz. Değil mi şunu?
İstemiyorum. Ah! Tuttum tuttum.
Parayı ver lan. 50 lira.
Kıpırdama. 50 liram yok.
O zaman sabaha kadar dövün.
Bırakın, bırakın çocuğu.
Sen nereden çıktın lan?
Bırak lan çocuğu.
Şerefsiz. Ben buraların gerçek babasıyım. Patron benim.
Bırakın lan çocuğu.
Baba ben de Şirinlerin babasıyım. Adam ol aslan parçası.
Şirin değil mi? Şirin. Şirin.
Sen galiba olayın ciddini anlayamadın.
Oh.
Ben mafya babasıyım diyorum size. Canınızı yakarım.
Ben de ölüm babasıyım aslanım.
Uğraşmak isteyeceğiniz son adam benim burada. Hey, bunlar iyi hazırlanmış bir dayak etti ha. Dövün şunları da akıllara başlarım.
Oh patron. Bunlar dövüşmek istiyor.
Kaçmam lazım, kaçmam lazım. Şimdi kaçıyorum.
Ben maymunu hallederim. Şimdi dur peşliyorum. Ah, ah! Yakaladım patron.
Ne oldu aslanım, Şirin benim babasıydın ha? Buranın gerçek babasının kim olduğunu öğrenebildin mi? Artık bundan sonra hepiniz bana çalışıyorsunuz. Ben buranın gerçek babasıyım.
Destek lazım.
Tamam abi, tamam abi, tamam abi.
Tamam süpürge adam. Hemen sınıfa girmem lazım. Aman tanrım.
Beyler, bu bizim çocuk adam değil mi?
Evet patron.
Gelin gelin. Hiçbir yere kaçma.
Hı, ah.
Senin sonun olacağız aslanım benim.
Bu taşı kim buraya koydu?
Döv şunu.
Oh!
Ne oluyor lan orada? Ne oluyor?
Sus lan! Sesini çıkartma yoksa dayağı yersin. Otur yerine.
Aa, şimdi uyuyorum. Gel lan buraya. Bırakın lan çocuğu. Bırakın lan.
Şimdi iki tane forma gir.
Ah.
Hı, hı. Bu en güçlüsüz lan.
Ne diyorsun lan?
Arkaya.
Süt sever misin çocuk adam?
Ne diyorsun lan, mal mısın oğlum?
Bu sözler sana tanıdık geldi mi?
Evet.
Daha çok duyacaksın.
Aa!
Seni de gözüme kestirdim artık. Amel defterini kapatana kadar dövün şunu.
<laughs> Ah.
Patron biraz kanladı ama olsun.
Eğer bana karşı çıkarsanız sonunuz bu ikisi gibi olur.
Lanet olsun.
O yüzden adam olsanız iyi edersiniz.
Seni bıçakla kes.
Ah! Kulağını bir kıralım da.
Ah kulağım.
Patron kulağını düzleştirdim. Gel bak patron. Şuradaki düzlüğe bak patron. Ne kadar iyi olmuş.
İyi var.
Örtülerini de örtelim.
Sıkı sıkı, bu kadar yaşarlar bunlar. <laughs> Tamam.
Patron acaba bunların bedelini çekecek miyiz? Çok merak ediyorum.
Ne zaman çektik ki?
Hakikaten de yok kardeşim. Doğru.
Bunların işini bitirmemiz lazım şey. İntikam alacağız.
İntikam.
İntikam.
Kulağını yemiştir baba.
Fazla iyi değil. Hissetmiyorum.
İyi, iyi o zaman kulağım.
Mal mısın ya?
Bölüm 2'nin sonu.